Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Crazy Craft videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni karakterimizi yapıyoruz. Ee, şimdi arkadaşlar yeni karakterimizi yapalım. Hop. Hemencik şöyle birinci şahsımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar şu F beş e, modunu texture pack'ini ekledim. Böyle buna basarak böyle şahıs değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Harika bir şey. Eğer bu modu istiyorsanız e, açıklamaya linkini koyarım. Oradan alabilirsiniz. Ve bitmiyor. Buraya geldiğimizde arkadaşlar kişi, kişisel oyun modumuz var. Sonra zoom var. Buradan F O V'u arttırırsa zoomlanıyor. Ayarlar göster. Ayarlara giremiyorsunuz arkadaşlar şuradan. <coughs> Burada ayarlar yer paylaşımını diyor ya. Oraya bastığınızda giremiyorsunuz. Size şuna şey diyor. Ayarlarda buradan girebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi e, hop oyunumuza devam edelim. Hemencik şey edelim. Ha bu arada arkadaşlar yeni ev şey edecektik. Ben bölüm dışı arkadaşlar şu kadar titrityum kazdım. Yemin ederim canım çıka çıka. Yani kazmadım. Ee, şöyle göstereyim. Şu iki site zaten bizde var. Onu söyleyeyim. Neyse bu bölümde abim yok, gene Mysterio ile oynayalım. Bu bölüm abim yok arkadaşlar. Mysterio diyorum. Iron Man'le. Hep Iron Man o kullanıyor. Bir, birazcık da ben oynayayım arkadaşlar. Şimdi e, sizlere ilk önce yeni evimi göstereyim arkadaşlar. Hop şöyle gidelim. Yeni evimiz burası arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Hop açalım. Böyleliğine arkadaşlar. Bitiyor mu bitmiyor. Böyleliğine daha bunun ikinci katı da var. Böyle buradan arkadaşlar ikinci katına çıkıyorsunuz. Burayı ben süper kahramanlar için kullanacağım. Süper kahraman yapmak için. Böyleliğine buradan da tekrardan inebiliyorsunuz. Böyleliğine güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bayağı uğraştım. Abim tabii ki de yardım etmedi. Ee, neyse. Bu arada arkadaşlar burada toplamadım. Çünkü burada toplarsam burayı çok mahvederim diye. Ben şeyde topladım e, titrityumu madende. Madende bastım, kırdım. Sonra tekrar onun üstüne bastım. Böyleliğine yani. Neyse bir dakika arkadaşlar şunu göstereceğim. Maske off alayım ben bir. Çünkü gece görüşü böyle ekranı çok kötü yapıyor. Şimdi geri geçelim. Evet, şimdi masamıza girelim.
Tier yedi diyelim. Tier yediden Shazam burada. Shazam'ı yaptım arkadaşlar. Evet. Suit Fabricator U V Watch Shazam Suit. Shazam Suite'ini yaptık arkadaşlar. Yeni bir karakterimiz eklendi. Tamam, bu bölüm arkadaşlar Shazam'la oynayalım hadi. Ee, bunu bırakayım. Mark kırk yedimiz var, Mysterio'muz var, Shazam'ımız var. Shazam'ı dışarıda giyeceğim ben. Ee, bakalım Shazam'ı hep birlikte bir deneyelim, görelim arkadaşlar. Hop. Giydim, bir şey olmadı. Hatta boyum da kısaldı, çocuk gibi oldum. Neden biliyor musunuz? Çünkü Transform Shazam diyorum ve Shazam'a dönüşüyorum. Bu kadar basit. Shazam oldum arkadaşlar. Evet, gayrı Shazam'ım arkadaşlar. Ee, böyleliğine Shazam oldum arkadaşlar. Eğer daha fazla <clears throat> hmm, Crazy Craft istiyorsanız toplamda arkadaşlar hmm, kaç lira? Kaç lira diyorum? beş like. beş like yeterli olur arkadaşlar. Ee, eğer beş like gelirse Crazy Craft'ın devamı da gelir. Şimdi hemencik hemencik şöyleliğine yine evimize gidelim. Özelliklerini göstermedim arkadaşlar. Ee, şu var. Bu şöyle elektrik atıyor ve yakıyor. Bu bayağı güçlü. Sonra da tekrar böyle Transform Shazam diyerek e, eski suit'ümüze geçebiliyoruz. Bu arada bunun canı hızlı geçer arkadaşlar. Bunu çıkartmamaya dikkat edeceğim. Çünkü dönüştükçe, elektrik çarptıkça şey diyor. Ve speed dört diyor. Speed bir, speed iki, speed üç, speed dört. Tamam. Gücümü arttırdım. Burada slow time diyor. Arkadaşlar slow time'ı göstereceğim. Hop, böyle gidiyoruz. Slow time'a bastığımda arkadaşlar e, yavaşlıyoruz. Ama ben yavaşlamıyorum. Çünkü speed dört olduğu için arkadaşlar. Daha da hızlıyım ben. Böyleliğine herkes yavaşlıyor. Bakın. Mesela ineğin hareket hızına bakın. Bir de bana bakın.
Pişmiş tavuğa çevirdim yine. Aa, bedava et. Al. Al al al. Evet, Shazam'ımızı da yaptık çok şükür be. Burada Smash Ground diyor. Bunu uzakta deneyelim. Çünkü bu ben biliyorum da. Burada deneyelim. Bastığımızda böyle yeri kırıyor arkadaşlar. Bu da Strong Knockback. Neyse şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? <clears throat> ee, Shazam olarak dur şunu. Eğer arkadaşlar bir şeyi de böyle açtınız, tamam mı? Hızlı kapatmak istiyorsunuz değil mi? Çömelmeniz yeterli. Speed off. Bu kadar basit. Ben kullanmayacaklarımı şöyle üste atacağım. Kullanacaklarım dursun sadece. Shazam gayrı benim devamlı suyum olacak arkadaşlar. Çünkü Shazam'ın diğerlerinden farkı bayağı çok. Bugün eşyalar taşıyalım birazcık. Örsü taşıyalım. Ee, bunu şöyle almamız lazım. Eğiliyoruz ve kırıyoruz. Böyleliğine alıyoruz. Bunu alalım. Sonra da bunu da kıralım arkadaşlar. Hop, bunu da aldık. Ee, <clears throat> karakterleri de alalım arkadaşlar. Tamam, şimdi gidelim arkadaşlar. Ya kardeşim valla birazcık daha butonları aşağılamıyor muyuz? Bunu nasıl yapacağız? Ben bunu bölüm dışı bir araştırayım. Geldik. Şimdi eşyalarımızı koymaya başlayabiliriz. Ee, süper kahramanlar yukarıydı. Aşağıyı ilk önce bir düzenleyelim. Hop, buraya bu, buraya bu. Buraya da bir tane yatak. Güzel. Hemencik bunun içine kömürleri koyalım. Nice. Hemencik yukarı kata çıkalım. <clears throat> Buraya bunları koyalım. Böyle. Aslında süper kahramanları buraya değil de nereye koyacağımı ben bunu. Bu arada diğer zırh askısı nereye gitti? Dışarı mı?
Oğlum dışarı nasıl gitmiş? Bug'a mı girdi anlamadım. Ee, Shazam için de bir tane zırh yapmamız lazım. Ama Shazam efsane iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim ben. Videonun ortasında bildirim gelince çok kasıyor arkadaşlar. <clears throat> Ah be Mysterio. İlk karakterimiz. Ama bayağı da kullandım seni. Evet, süper kahramanlarımız burada. Diğer hedefimizi seçelim arkadaşlar. Tier beşlere bakayım. Shazamlar varmış ve Mark elli varmış. Ee, yüz yirmi biriktirip Mark elli de yapabilirdik. yüz seksen, yüz otuz biriktirip direkt şey yapabiliriz. Aa, Vision da yapabiliriz. Bak bunları yapabiliriz. Tamam. Şimdi eşyaları taşıyalım arkadaşlar. Uçuş havalimanımız gerçekleştiriyoruz. Bir şey diyeceğim ben. Nasıl ya? Abi ben nasıl hasar alıyorum? Abi burayı boş ver. Ee, biz şey alacağız değil mi? İtemleri. Kuleydi bina nasıl, bu nasıl bir şey lan? kırk tane şey geldi aklıma. Aa dur, aklıma şey geldi. Bunu alayım ya. Bunu da alayım. Hemencik içinden chest bana gelmiştir. Geri döneceğim zaten. Hop. Gerçekten güzel ev oldu arkadaşlar. Ben sevdim yani yaptığım eve de, mimarlığıma da saygınlık duyuyorum. <clears throat> Hemencik e, bunları atalım. Diamond bloğumuz da var. Her şeyimiz var. Zenginiz top top. Taşa da gayrı kullanmayacağız. Taşı da koyalım. Gitsin. Dönelim diğerlerini alalım. Tamam geldik. Oğlum. Lan seksen canım var. Ar- arkadaşlar seksen canım var.
Ee, chest aldım mı? Almışız. Tamam. O zaman bunu da kırayım. Bundaki chest'e direkt gelsin. Tamam. Envanter doldu abi. <clears throat> O on bir obsidiyenimiz varmış, güzel. Obsidiyenlerle e, şeyler yapabiliriz. Gece oldu. Olursa olsun. Bence şunları da alalım. Azıcık bir şey daha kaldı. Onlar için de geri geleceğiz. Bayağı bir elmas bloğumuz, altın bloğumuz var. Zenginiz diyorum ya oğlum ben. İnanmıyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Eğer bir eşyanın üstüne e, böyle fazladan tıklarsanız direkt onu chest'e atıyor. Bakın ben hemencik hızlıca atıyorum. Hop, tamam. Çiçeği de at. Azıcık bir şey kalmıştı. Hemencik onları da alalım. Hop. Oğlum ben çatıya niye kondum lan? Harbi bu arada chest oldu. Hop alttakini atayım. Kalanını da. Neyse. Tamam. Envanteri yerleştirdik. Şimdi bu uyuyalım ve videoyu bitirelim. <clears throat> İşte bitirelim.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve bir de abone olursanız çok sevinirim. Eğer daha fazla Crazy Craft bölümü istiyorsanız beş like atmanız yeterli olur. Görüşmek üzere, bay bay.